Osmangazi Belediye'mizin bir aydır başlatmış olduğu yerinde projeleri inceleme toplantısının Hisar toplantısındayız. 8 sene önce bir meclis arkadaşımız mecliste söyledi. Yani Hisar'da yollar genişlesin, araçlar rahatlıkla geçsin. Şimdi herkesin bakış açısı var. Herkes bir şey düşünür, herkes bir şey söyler. Başka böyle gelir misin sen de? Şimdi <clears throat> hangi bölgede olduğumuzu, nasıl bir yerde yaşadığımızı onu bir defa bilmemiz gerekiyor. Tarihi bölgedeyiz. Burada bu kadar araca gerek var mı? Yok. Evet. Peki bir yasak koysak ne olur? Herkes ayağa kalkar. Yani ne yapıyorsun kardeşim? Bu çağda sen nasıl olur da araçları engellersin deriz. Şimdi o zaman neyi doğru, neyi yanlış, ne yapmamız gerekir? Bunu aslında bir düşünüp bilmemiz veya aydınların, üniversitelerin, siz değerli basının doğrunun üzerinde, doğrunun yanında olması gerekir. Bu tarihi bölgede biz işte bir dönem seçilmiş, yaşayan bir Bursa var. Burayı yıkıp başka bir şey yapacak halimiz yok. Yaşayan bir Hisar var. Bu yaşayan Hisar'ı eskiyi bugüne taşıyarak ne yapabiliyorsak onları burada yaşamaya, yaşatmaya ve bunları tarih dokusunu günümüze aktarmaya çalışacağız. Burada bir mescit. Tabii burada ciddi kazı çalışmaları yapıldı. Uzmanlar, kuruldan görevliler, mimarlar, mühendisler, arkeologlar burasını incelediler. En son bu şekilde karar verildi ve bu doğrultuda bu yapı ortaya çıktı. Olması, yani burada Evet. Burası da bizlerin Hisar'da yapmış olduğumuz çalışmayla Bursa'nın Osmanlı öncesini araştıran bir çalışma olarak ortaya çıkıyor. Bu sur duvarının kayması neticesinde oluşan riskli durumu tescil ettiler ve riskli bölge ilan edildi. Ve burada oluşacak olan ileri yönelik zararları önleme adına da tahliye edildi bazı binalar. Ve bu tahliye neticesinde Burasının projesinin yürütülmesi, özellikle kamulaştırma işlemlerinin yürütülmesi adına Osmangazi Belediyesi görev üstlendi. Yani şu anda incelemeler yapıldı, etütler yapılıyor. Yani burada nasıl bu uygulama yapılır? Yani bu duvar nasıl sağlamlaştırılır? Veya duvar mı yapması gerekir? Bu mu korunur? Onu şu an hocalar, üniversite, arkeologlar, mühendisler hesaplıyorlar. Bu kurulun onayıyla ondan sonra buraya başlayacağız inşallah. Riskli bölge kararı ilan edilmesiyle kamulaştırma süreci başladı. Tabii bu süreçle birlikte bizler kamulaştırdığımız yerleri yıkıyoruz. Bundan sonraki süreçte arkeologlar, üniversite kurulun vereceği karar çerçevesinde buradaki duvarları nasıl sağlamlaştırarak burasını ihya edebiliriz? Onların vereceği karar çerçevesinde burasını yapacağız.